Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allah Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtihel enhâr. Zâlikel fevzül kebir. Sadakallahul azim. Allah Kur'an'dan nasibimizi bol etsin efendi kardeşler.
Amin.
Bu ayetleri, yani Ramazan-ı Şerif'te okumuş olduğum ayetlerin baş kısmı hemen hemen aynı. İnnellezine muhakkak ki okullar. İnnallâhe muhakkak ki Allah-u Teala ellezine okulları ki âmenü iman eden kulları muhakkak ki işte oraya so- cennete sokacak. Başları bunlar değişik. Ama sonlar hep değişik. Hepsi değişik. Burada da el fevzü kelimesi fazeden gelmiş bu. Bir de el kebir var. Kebir. Kebir kelimesi. Bizim burada ne var? Bir cami var. Adı ne onun biliyor musunuz? Bilmezsiniz. He? Cami Kebir diye geçiyor. Duymayanlar duysun Bursalılar. Sen gitmiyorsun ki. Bulaşmadın ki bu işlere. Lay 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 lom. Başka bir şey yok. Tabii. Nerede ya falan yani. Düşünürsün yani. Evet, hemen kırık mana verelim. Buruç suresinin kaç numaralı ayeti bu? on bir numaralı ayeti. on bir. Birucu. İnnellezine inne muhakkak ki ellezine okullar ki amenü iman etmişler, iman ettiler. Daha iman bak, imanla kalmıyorsun. İmanla kal, kalırsan problem çıkar.
Cennete bir adam imanla girecek. Onu biliyoruz. Fakat cennetin içindeki ikramlar ve lezzetlerin farklı oluşmasının sebebi yapmış olduğun eylemler, salih ameller. O yüzden salih amel şart. Yani aksini sakın düşünme. İman etmek yetmiyor. Bak Allah kaç tane ayet okudum ben sana? on tane ayet okudum ya on günü. Kaç gündür anlatıyorum işte. Geliyorsun, dinliyorsun. Gelmezsen dinleyemezsin. Daha ve aminus salihati. Salih amel işlemişler. İşlediler. Lehüm. Onlar için vardır. Sıfatları saydı. Mevla Teala Hazretleri ikramını tak diye koydu. Onlar için vardır. Ne vardır? Cennet. Cennetün. Cennetler vardır. Tecri. Akıyor. Nereden? Min tahtiyel enharu. Cennetlerin köşkleri, o ağaçların altından ırmaklar akıyor. Öyle yerlere sokacağım diyor Mevla. Vardır, onlar için vardır. Burada vardır diyor. Öbür ayette sokacağım diyor. Nasıldı o şimdi? Edhale yudhilu. He. E, yudhilu. Dahil edeceğim onları. Oraya dahil edeceğim. Yani o eşyalarla beraber edeceğim onları. Ben bunları söylüyorum ama diyor Mevla, şu anda okullarım bende de hala imanlı, ibadetli, ölmediler daha. Ama o gün geldiği zaman o gün ben onları o eşyalarla beraber dahale kelime, dahil. Sen buradan kapıdan girdin, şimdi buraya dahil oldun. Daha evvel dışarıdaydın, çay içiyordun, çorba içiyordun değil mi kardeş? Aynen onun gibi. Gölgen burada şu anda. Dışarıda değil. Nerede durursan gölgen orada olur. Kim bir kavmin karaltısını arttırırsa o topluluk, o kişi karaltısını arttırdığı toplulukla beraber kıyamet günü haşrolacak. O yüzden iyi insanlarla oturacaksın. Salih insanlarla oturacaksın. Evliya ile oturacaksın. Dostlarla oturacaksın. İlim sahibi, ehli sünnet hocalarla oturacaksın. Sen mısır patlatıyorsun be ya evde. Akrabalar da çok sende. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz şu anda. Devam. Devam. Kaçırdıklarını bir bilsen var ya, kafayı duvar arasın kafayı vurma. Bu kadar biliyorsun işte. Daha yani şu anda bir bilgi yok. Evet. Zalike, işte bu var ya, Allah'ın cennet vermesi, o cennetlerin köşklerinin altından ırmaklar akması, nehirler akması. Evet. El fevzül kebir. Büyük kurtuluş budur.
Büyük kurtuluş budur diyor. Yani cennete girenlerin kurtulduğunu söylüyor Mevla. Cehenneme girenler nereden kurtulacaklar? Onlara nasıl bir rahmet pay edilir ki? Onlar dünyada nurlarını almadılar, iman etmediler, salih amel işlemediler. Hep Allah'ı görmüyoruz diye inkar ettiler. Onun şanlı nizamını, Kur'an nizamını inkar ettiler. Bu çağda bu hükümler olmaz dediler. Allah'ın mülkünde kendi kafalarından çıkan hükümleri icra makamında icra ettiler. Ve bunu çok akıllı adamlar yapıyor. Maalesef ve mal bizden akıllı. Bak efendi kardeşler, bu şeriat, bu İslam var ya, evet, parayla bulunmuyor, zenginlikle bulunmuyor. Bizden zenginleri bulamadı. Ha? Fabrikatör yok işinizde. Kırık dökük iki tane, bir tane dükkan sahibi. O da tacirler bölümüne giriyor, ayrı mevzu tabii. Fabrika işçi değil de. Ama fabrikatör yok. Onların dine ihtiyacı yok mu? Vallahi onların bizden daha fazla var. Bak buna emin olun. Bizden daha akılları vardı. Adam Oxford'u bitirmiş ya. Daha bunun ötesi var mı? Geçen gün biri geldi buraya. Üç tane üniversite bitirmiş. Oo, şaşarsın. Üç tane. Onu yani ne zamandır da görmemiştim yani. Üç tane üniversite bitirmiş. Bu akılla da değil bu İslam. Bu Allah'ın lütfudur. Ve cealna lehü nura. Nuru biz veririz diyor Mevla. Hidayeti biz veririz diyor. Burayı iyi anlayın. Evet. Hem başka bir şey de anlatacağım size bu akşam. Onu daha evvel bilmezsiniz. Kur'an'da gelirse ileride kafanız karışır. Karışmaması lazım. Bu ikram, Allah'ın bu ikramı, büyük kurtuluşu cennete soktuktan sonra onlar büyük, işte büyük. Bak ne diyor Mevla Teala Hazretleri? Zâlikel fevzül kebir. Bu var ya, cennete giriş, devamlı cennette durma, ebedül hayat, ikramlar, izzetler, saltanatlar, köşkler. Evet, büyük bir kurtuluştur. Mevla bunu haber veriyor bize. Bu ikram neden? İmanlarına ve salih amellerine karşılık verilir. Senin salih amelde problem var. Sen sohbetleri terk ediyorsun. Ama Allah sizi inandırsın, bir tane adam çıksın, ben bir daha bu lafı konuşmayacağım. Sen yemeği terk etmiyorsun. Kimse yalan konuşmasın bir de. Takip ettiririm ha. Haberiniz olsun.
Siz yemeğe haftada bir kere yemiyorsunuz. Çatır çatır yemek yiyorsunuz. Ama o yediğiniz yemeklerle size gelen enerjiyi batıl yolda kullanıyorsunuz. Velev ki zinaya gitmeseniz, kumara gitmeseniz, içkiye gitmeseniz bile hak yolda değilsiniz. Ne kadar nokta atışı bunlar ya. Ne kadar nokta atışı ya. Allah'ın size vermiş olduğu A, B, C. Başka ne var abi? Söyleyin bakalım. Balık yağları. Balıklarda olan bir şey var. Omega. Saat değil oğlum bu. O enerjiyi alıyorsun. O enerjiyi başka yerde kullanıyorsun. Öyle mi? Allah'ın yarattığı şeyleri yiyeceksin. Hiç taviz vermeden, hiç ara vermeden. Ama sen dini çalışmalara ara vereceksin. Hem de hem de ilimsiz olduğun halde. Sübhaneke'nin ikinci harfi. Çok biliyorsanız söyleyin. Onu bilirsen bir tane daha gelecek arkadan. Hem bir şey bilmeyeceğiz, hem de bizim tavrımız bu olacak. Akıl dışı bunlar. Bunlar akıl dışı. Devam edelim. Bu ikramlar imanlarına ve salih amellerine karşılık verilir. Ahirette, o adam ahirette rahmetle muamele edilip cennete girdirilir. Cennete sokulur o adam. Rahmet var o adama. Dünyada kaytarmamış. Neden geldiğini anlamış. Anladığı gibi de eksik de olsa, noksan da olsa, nakıs da olsa yaşamaya gayret var, gayret. Bir çaba olacak. Ben size geçenlerde iş konusunda bir şey çaba söyledim. Adam Ankara'dan bir parça gelecek, gelecek. Bu akşama denk geldi. Tacir ya şimdi bu. Bu ampulde. Evet. Hemen onu bahane ediyor şeytan. Halbuki sen adama telefon et ki bugün getirme, yarın getir. Neden? Benim işim var abi, benim randevum var, sözüm var. Kur'an'la buluşacağım ben. Sen eşyayla buluşuyorsun. Bir gün nasıl olsa bırakacaksın onları. Hiç üzülmeyeceğim o zaman. Ben şimdi üzüntümün feryadından konuşuyorum sana.
Sen bunu nasıl anlarsın bilmem. Evet, işte ahirette rahmetle muamele edilip cennete sokulacak. İşte büyük kurtuluş budur diyor Hazreti Allah. Başka kurtuluş yok arkadaş ya. Ben size diyorum ya, başka çaremiz yok bizim. Biz böyle Müslüman olmak zorundayız. Allah ve Resul'ün dediği gibi atalarımıza, babalarımıza, toplumsal olgulara, akrabalara göre Müslümanlık yok arkadaşlar. Sen hata edersin o zaman. Bir iş tutturdunuz gidiyorsunuz. Freni patlamış kamyon gibi duvara çarpacaksın bir gün. Fena. Evet. Fahrettin Razi Hazretleri Mefatihül Gayb'te, Tefsiri Kebir diye de geçer bu. Bu ayete şöyle bir mana vermiş. Çok enteresan. Allah'ın bu sıfatları, sıfatlara karşı cennet mükafatı bu sıfatları, bu vasıfları taşıyanlara bu ayetteki haber vermesidir bu. İkinci bir mevzu daha söylüyor. Çok enteresan geldi bana. Bizlere bu sıfatları taşıyıp böyle ölenlerden, sıfatları taşıyıp da böyle ölenlerden Allah'ın razı olduğunu bu ayet gösteriyor bize diyor. Vay anasını be. Çünkü Allah razı olduğu kulunu rızasının tecelli, ikramının tecelli, lütfunun tecelli olduğu cennetlere sokar. Amelleri terk etmeyin. Bak, teravih okudum. Teravih kılmayanlar bu akşam hava aldılar. Onların aldığı hava çok enteresan. Traktör lastiğinde de var. Oradan alsana daha iyi alırsın bir de. Şey hava o bir de. Dinlenmiş hava. Toz toprak da yok. Yani dünyada imana ve salih amele sabredenlere, bak bak bu da ayrı bir mevzu. Ben aslında ee, şeyle ilgili, bu ayetle ilgili bir hadise var. Onu anlatacaktım ama bugün yetiştiremedim. Bir mana verem dedim. Ee, ondan sonra onu da yarın yaparım belki. Aynı ayete devam ederiz. Yani dünyada imana ve salih amele sabredenlere, sohbete gelmeye sabredeceksin, namaz kılmaya sabredeceksin, oruç tutmaya sabredeceksin, zekat vermeye sabredeceksin. En ufak bir ağırlık duymayacaksın. Geçenlerde bir ayet okuduk biz. Arapçası aklıma gelmedi şimdi. <clears throat> Allah Teala iman edip salih amel işlediklerinin sıfatlarını söyledikten sonra müstakil bir tane sıfat söyledi ki üç tane sohbet yaptım ona. Sevgiyle, saygıyla, gönülden ibadet edenler bunlar. Orada da başka sıfatlar var. Enteresan. Hiç ağırlanmayacaksın. Burada hazır olun, şimdi bir şey anlatacağım size. Ne var biliyor musun? Zalikel fevzül kebir. Fevzül kelimesi var. Bu feze gelmiş fiil mazisi burada fevzü diye gelmiş. Bu da mastardır Arapçada. Bunun ismi faili ne biliyor musunuz? Faizün. Anladınız mı abi bir şey? Bakın şimdi normal hocasız, ilm, ilmini tahsil etmeyen, yani medresede okumayan, ilim tahsil etmeyen bir adamdan ilim alsan bu, bu, bu meseleyi sana nasıl anlatacak o? Veyahut da sen hocasız bu ayeti okumaya kalksan, biraz da Kuran bilsen, ondan sonra faizün. Aa, sen onu banka faizi zannedeceksin. He? Öyle demiyorsunuz mu siz? He? El faizü, faiz kelimesi ne manada biliyor musunuz? Kazanan, umduğuna nail olan, korktuğundan emin olan demektir. Yani Allah Teala Hazretleri zâlikel fevzül kebir. Çok büyük bir kurtuluştur. Çok büyük bir kazançtır. Çok büyük umduğuna nail olmaktır. Bir şey umuyorsun abi sen. Çalıştığın yerden ne umuyorsun abi? Para umuyorsun. Ne umuyorsun başka? O parayı da nereye harcayacağını biliyorsun sen. Bu adamlar, başka bir ayet daha var. Onu yapmadım kısa yapalım diye. Belki yarın akşam hazırlarım burada. Bu adamlar, bu şartları yeri, yerine getiren adamlar, tamam mı? Kıyamet gününde Kabirde, mahşerde, sıratta, mizanda, arasatta ve her yerde emin olacaklar. İşte büyük kurtuluş budur diyor. Büyük bir kurtuluş bu. Allah buna büyük diyor. Kurban oldum Mevla. El-Kebir. Bu kelimeyi de inceleyelim. Bak tek tek anlatıyorum size. İlimhane kanalına girin, ilim tahsil edin. Ehli sünnet alimlerin Arapça gramer esaslarından manaları veriyorum. Kur'an'ı anlayasınız diye. Sana Arapça öğretmeye çalışmıyorum. Zaten böyle de Arapça öğrenilmez. Sen önce bir Kur'an'ı öğren de ondan sonra emsileye başlarız seninle. Adamın birine dediler ki ne zaman başlayacaksın Kur'an'a dediler. O dedi ki henüz düşünmüyorum dedi ya. Lan evlenme mi teklif ettiler sana? Ne biçim laf bu? He? Oraya girmeyeyim. Allah Teala Hazretleri bu kurtuluşu büyük diye vasıflandırdı, isimlendirdi. Ayetin kelime manası bu. Bu şu demektir diyor ulema. Verilen nimetlerin yok olmaması, yok olmaması ve devamlı olup kesintiye uğramamasından dolayı Allah bu kazanca büyük kazanç dedi. Görüyor musun? İlmi görüyor musun? Bilgiyi görüyor musun? Sana ne anlatıyorlar abi gittiğin yerde? Daha evvel gittiğiniz yerlerde? He? Postekin üstüne zikrini çeksen. Çek çek. Kur'an'ı nereden bileceksin sen? Hayatını nasıl değiştireceksin? Bak şimdi benim bu anlatımla sen YouTube'da bunları seyret. Benim imanla ilgili birkaç tane kitap okumam lazım. Mesela bir kardeşimiz var bizim burada. Bu akşam yok. dört on iki. Adam okuyor oğlum ya. Bir kitap aldık. Dört tane akaid var onda. Hey zavallılar hey. Öbür kitapları da okuyor. Talim-i müteallim bitti zaten. Yine getirdi geçen gün. Burada insanlar vardı. Hocam dedi şu sayfaları yaz ben onları okuyayım dedi hemen. Kim bu? Fabrika işçisi, yani senin işçin makamında. Patronların durumu iyi değil demiyor muyum ben size? Bunların kafası sende neden yok? Patron olmuşsun hani çok zekisin, çok Senden akıl fışkırıyor, biraz akıtsana buraya. Çok akıllısınız ya. Ne kadar aklın varsa. Allah ve Resulü akıllı adamı tarif ederken akıllı bir Müslüman, akıllı bir insan ahirete hazırlanandır. Ahirete hazırlık neyle oluyor? İlimle oluyor. İlim nasıl tahsil edeceğiz abi? Sohbetleri hiç aksatmayacaksın. Verilen kitapları yutacaksın, okuyacaksın. Sonra da diyeceksin ki daha. Ne diyeceksin abi? Daha yok mu diyeceksin? Ben de var diyeceğim sana. Küçük ve büyük günahlarla ilgili kitaplar var yani. Ne kadar da büyük günahlar? yüz yirmi beş tane. bin iki yüz kırk sekiz tane küçük günah var. Ulan kağıdı kalemi veririm, beş tanesini yaz derim var ya. Ama bugün doların kuru kaç para diye versem kağıdı yazıyorsun. Oğlum sende akıl var da yanlış yere kullanıyorsunuz. Bu akşam hep nokta atışı yapıyorum böyle. Yaraya. Kanıyor, yara kanıyor, yara. Bizde bir yara var ki kanıyor. Dikiş de tutmuyor. Tabii. Verilen nimetlerin yok olmaması, bak yok olmaması başka şey. Yani bir adamın elinde bir mal var. Dünyada veya ahirette. Cennet köşkleri, cennet malları, cennet eşyaları ya da dünyada evi, arabası, işi, aşı falan filan. Bunlar senden yok olmamakla beraber bunların gelişi, devam edişi ve yükselişi kesintiye uğramıyor. Devamlı cennette nimet var. Devamlı. Nimet kesintiye uğramıyor. İşte Allah Celle Celaluhu El Kebir dedi buna. Tefsir alimleri böyle söylüyor. Anlaşılıyor mu bilmiyorum da. Türkçe midir benim? Anlatırım. Anlayamazsan bir daha sorarsın. Bir daha anlatırım. Anlayasıya kadar ben anlatırım sana. Hiç, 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 hiç sıkılmam. Hiç rahatsız olmam. Bilaksa sevinirim. Nerede öyle talebe? Soru soran, kitap okuyacağım deyip yaz bana diyen. Siz araba alıyorsunuz. Evler alıyorsunuz. Niye İslam eserleri almıyorsunuz? Sizde para var.
Bir yerde bir yanlış var arkadaş ya. Bir yerde bir yanlış var ya. Senin acilen şu anda evine M D F'den bir tane kütüphane yaptırıp bu kitapları alman gerekmez mi? Bunlar senin hayrına olan şeyler. Benim ev zaten dolu. Baktığın zaman herifin biri geldi, tamirci. Bu kitaplar senin mi dedi ya. Evet dedim. Benim ev burası. Burası da, bu kitaplar da benim. Dedi ki benim oğlan dedi yanlış yolda dua et dedi bize ya. Kitapları görünce beni bir şey zannetti ampul. <laughs> Tamam, müminler müminlere dua ederler tabii de. Duvardan duvara. Bir gün nasip olursa fotoğrafını çekerim, sana yollarım. Yollamasını ben bilmiyorum, gösteririm burada. Hani birilerine gösteriyorum ya burada, geçen akşam birilerini gösterdim birilerine. Telefonlar zaten stüdyo gibi her resim var. Şu işi gelin anlayalım. Evde bir kütüphane olsun. Senin mobilyaların, yatakların, envai çeşit eşyaların var. Kütüphanesi olanlara lafım yok. Ona lafım yok. Adam almış daha evvelden, ona bir şey söylenmez. Ve o kütüphaneye kitap alman lazım. Ve bunları okuman lazım. Yani biraz dine yönelmemiz lazım bizim. Çünkü neden? Sohbetlere gelen adama vallahi bu yakışır. Başka şey yakıştıramam ben. Hele adam olana hiç yakışmaz. Adam diye hanım verdiler bize. Evliyiz. Bekarlar müstesna yine. Onlar da evliliğin adayı ya zaten, adam diye aday oldular. Allah Teala bizlere ve bütün ümmeti Muhammed'e hidayet et ya Rabbi.
Amin.
Hidayet nurdur arkadaşlar. Ve cealna lehu nura. Allah Teala kulunun kalbine bir nur atarsa, ki nur var sizde. Hiç. Bak dün akşam bir kardeş geldi. Başka kardeşler de vardı. Sonradan gelen bir kardeş vardı. Samimi söylüyorum. Çok değişik bir nur gördüm ben. Yasin sen de göremiyorum o nuru ben. Belki de benim gözlerim kör. Gözlük alalım o zaman bir tane. He? Gözlük. Neyi göreceğiz bakalım? Ama adamda vardı. Öyle mi abi?
Aşı tutar herhalde. Daha konuşmadık onu. O yüzden Ya Rabbi semavi ve arzi bir takım belalar ve musibetler var. Ben size aylardır bunu söylüyorum. Bir hoca efendi geçenlerde bir şeyler mırıldandı. Değişik. Enteresan. Yani adam alim. Sözü doğru. Olur mu olmaz mı bilemem. Gerçek fail Allah'tır. O yüzden Ya Rabbi semavi ve arzi bütün belaları bu ümmeti Muhammed'den kaldır Ya Rabbi.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin, amin, amin. Allah kabul etsin, Allah tekrar nasip etsin.
Amin.